Evet arkadaşlar, bugün neredeyiz? Kadıköy'deyiz, Kızıltoprak'tayız. Doğru mudur Koray abi?
Doğrudur.
Bafra pidesini İstanbul'da tanıtan Coşkun Kuru'nun oğlu Koray abiyle beraberiz. Koray abi merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın abi?
Teşekkürler, sizler nasılsınız?
İyiyiz abi, çok şükür. Biz şimdi Bafra pidesini daha önce yemiştik abi senden.
Evet.
Bilmeyen arkadaşlarımız var. Şimdi bize kısaca bir Bafra pidesini anlatabilir misin abi? Önce Coşkun abiden başlayalım bir.
Evet,
Coşkun abiyi bize bir anlatabilir misin?
rahmetli babam küçük yaşta Bafra'da bu mesleği öğreniyor. 81 yılında da bu dükkanı açıyor, burada icra ediyor. Ben de küçük yaştan beri onun yanında devam ediyorum. 81 yılında dükkanı açtığında işte burada hiç masası olmayan bir işletmeydi burası. Sadece paket servis veriyorduk. Fırının önünde bir tane masa vardı. O şekilde başladılar bu işe. Sonra zamanla 86 yılında bir gazeteye çıktı. Rahmetli Turgut Özal pide yedi. İşte kulaktan kulağa, işte mahallemiz, komşularımız sayesinde herkes kulaktan kulağa birbirine durumu anlatarak Bafra pidesi bu durumlara kadar geldi.
1981 yılından beri aynı dükkan mı abi?
Tabii 1981'den beri aynı yer tek dükkan mutlaka.
Peki şeyi soracağım Koray abi. Bafra pidesinin özellikleri nelerdir abi?
Şimdi Bafra pidesinin özellikleri pidenin çok gevrek oluşu, çıtır çıtır oluşu, bol yağlı oluşudur. Bafra pidesinin en büyük özellikleri bunlardır. Sonra Bafra pidesinin çeşitlerine gelince de Bafra pidesi kapalı, kıymalı, ince uzun ve açık yuvarlak olarak kaşarlı, pastırmalı veya karışık dediğimiz oluyor. Rahmetli babamın ismine koyduk pidelerimizden bir tanesine. Bunun altına kaşar koyuyoruz, üzerine pastırma koyuyoruz ve ortasına yumurta kırıyoruz. Ve bol yağlı, gevrek, çıtır çıtır bir Bafra pidesi olmuş oluyor.
Tamam, şimdi sen bize pide olarak onu mu öneriyorsun abi? Biz pide yiyeceğiz şimdi.
Kesinlikle. Tabii ki beraber geçelim o zaman.
Bu pidenin ismi nedir abi?
Coşkun Usta'nın favorisi.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik fırınımızın başına. Koray abi bize Coşkun Kuru'nun favorisini yapacak. Bir de uzun kıymalı pide mi yapacağız abi?
Evet, kapalı ince uzun kıymalı yapacağız.
Abi ben sana ilk başta şu hamurun özelliğini sormak istiyorum.
Tabii ki. Bu hamurumuz akşamdan yaptığımız, ortalama 7-8 saatte mayalanan esmer undan yapılan bir hamurdur. Bunun özelliği pidenin daha çıtır çıtır oluşunu sağlar. Bir de esmer un oluşu hazmı daha kolaydır. Şişkinlik yaratmaz.
Rahatsız etmez.
Mideyi yakmaz asla asla. Özel bir undur daha doğrusu.
Bu çıtır pidelerimizi bu hamura mı borçluyuz abi?
Yo, o bizle alakalı, bizim formülümüzle alakalı çıtırlığı.
O seninle alakalı, evet.
Ama esmer un oluşu dediğim gibi hazmı kolaylaştırıyor. Daha rahat, daha çıtır çıtırdır. Şişkinlik yaratmaz.
Tamam, şimdi bir hazırlamaya başlayalım abi pidemizi.
Tabii ki. Öncelikle size kapalı pidelerimizden bahsedeceğim. İnce uzun yapacağız biz bunları.
Tamam. Tamam abi.
Bafra pidesinin.
Kaç metreye kadar uzuyordu abi bu pide?
Bunu normalde biz 1 metreye kadar uzatıyoruz ama istersen 2 metre, 2,5 metre bile uzatırız bunumuzda.
Rekoru kaçtır abi, biliyor musun rekorunu?
Efendim?
Rekoru kaçtır bunun, biliyor musun?
2,5-3 metreye kadar uzatırsın.
3 metreye kadar yapılmış.
Bizle alakalı. Ne kadar istersen o kadar uzat.
Genel olarak soruyorum. Yani genel olarak Bafra pidesinin rekoru kaçtır abi?
Yani daha önce 4-5 metre yaptık.
Daha sonra büyük bir fırında seninle bir rekor denemesi yapalım abi.
Olabilir tabii ki.
Daha büyük bir fırın bulalım seninle. Orada bir rekor denemesi yapalım.
Olur, olur yaparız.
Tarihe geçelim seninle Koray abi.
Olur tabii, iyi olur. Rekorlar kitabına yazdıralım artık.
Çok güzel olur. Tamam. <laughs>
Akşamdan mayaladığımız yaklaşık 7-8 saattir dinlenen hamurumuzu böyle yuvarlak bezeler haline getiriyoruz. Sonra bunları pasamızın içine koyuyoruz.
Şimdi sen bunu biraz dövüyorsun. Biraz kibar davranıyorsun Koray abi.
Evet, biz bunu yavaş yavaş inceltiyoruz biraz ki evet, hamuru ısırdığımız zaman hamur tadı ağzımıza gelmesin, çıtır çıtır olsun diye.
Biraz kendine getiriyorsun böyle.
Şimdi biz bunu bu şekilde açtık. Şimdi biz buna dediğimiz gibi kıyma yapacağız.
Senin kullandığın malzemeler de çok kaliteli Koray abi.
Kıymamız da tabii biz kıymamızı alırız, komple kavururuz. Kavurduktan sonra komple yağını, jölesini hepsini ayırırız. Öyle kıymayı kullanırız. Sonradan da tereyağı koyarız.
Evet. Daha önce ben yediğim için biliyorum yani içindeki malzemeler inanılmaz kaliteli.
Şimdi kapalı. Evet. Evet, kapalı pidemizin üstlerini böyle kapatıyoruz. İnce bir şekilde. Nakış gibi.
Şimdi uzatma aşamasına geldik öyle mi abi?
Evet, uzatma aşamasına geldik. Şimdi bu hamurun dediğimiz gibi özelliğinden dolayı çektikçe gelir. Böyle. Normalde bunun bafra pidesi böyle 1 metre boyundadır. Samsun'da bunu daha kısa yaparlar mesela. Samsunlular pideyi böyle yer mesela. Bu kısalıkla yer.
Herhangi bir esprisi var mı daha kısa yemenin?
Yo, yani onların tercihi. Samsun'daki insanların bafra pidesi böyle kapalı, ince uzun olur.
Tercih meselesi.
1 metre boyu olur ve çıtır çıtır gevrek olur.
Evet.
Şöyle göstereyim.
Yılan gibi yaptın abi. <laughs>
Evet.
Evet, şu anda pidemiz hazır mıdır?
Evet, şimdi pidemizi fırına atacağız.
Senin fırının da Koray abi odun ateşi.
Evet, fırınımız da taş fırın, odun ateşi. En büyük lezzeti verenlerden bir tanesi budur. Taş fırın oluşudur.
Odun ateşinde pişen her şey zaten lezzetli olur Koray abi.
Kesinlikle. Evet, şimdi fırına atıyoruz bunu.
Bir de Bafra pidesi odun ateşinde piştiği zaman daha lezzetli olur.
Daha lezzetli olur, evet.
Şimdi arkadaşı gönderdik.
Evet, şimdi diğer arkadaşta sıra.
Diğer arkadaşımızı hazırlayalım.
Yuvarlak pidemiz. Böyle üzerine bastırıyoruz. Biz bunu yuvarlak halde açıyoruz öncelikle.
Bunun ismini kim buldu abi?
Coşkun Usta, baba rahmetli babam ismini koydu buna. Rahmetli babam pastırmalı pideyi çok severdi ve pastırmanın üzerine yumurta kırıp limon sıkardı. O yüzden biz de menüye ismini koyduk. Kaşarlı pastırmalı pidemiz de artık Coşkun Usta'nın favorisi diye geçiyor. Kaşarın üzerine pastırma ve yumurta kırıyoruz.
Ben de çok merak ettim abi, şimdi bekliyorum. Bunu da yine aynı şekilde daha demin aynı şekilde inceltiyorsun.
Evet, aynı şekilde inceltiyoruz altına. Evet.
Altın.
Birazdan bunun içine malzemeler girecek ama malzemeler de öyle sıradan malzemeler değil abi.
Evet. Öncelikle bunun hamurunu pişiriyoruz. İlk başta hamuru pişer. Hamuru piştikten sonra %20 kadar hamuru pişer. Ondan sonra malzemeyi koyarız.
Evet. Şöyle kenarlarını böyle yapmanın sebebi çıtırlık vermek açısından mı abi?
Yok, kenarları malzemenin fırına akmaması için.
Malzeme taşmasın diye.
Malzemenin, kaşarın fırına akmaması için kenarlarını böyle kapatırız. Veya buradan böyle kopartırız, böyle ekmek gibidir bu. Yumurtaya bandırır insanlar onu.
Evet, ben de öyle yapacağım. Öyle yapmayı planlıyorum.
Evet. <laughs> Şimdi fırına atmamız.
Şimdi bunu bir miktar pişirip çıkaracağız abi. Ve Koray abinin şovunu da ücretsiz izlediniz arkadaşlar. Bu şova karşılık bir kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Değil mi Koray abi?
Evet. Şimdi buna tereyağı koyuyoruz sonra ki alt zemini hem kabarmasın diye hem de lezzet versin diye alt zeminine lezzet veriyoruz.
Bu ortalama ne kadar kalıyor fırında?
Bunu bu şekilde fırına atıyoruz. Ortalama 2-3 dakika falan duruyor. Biraz, evet, bir kenara kızarmasını bekliyoruz.
2-3 dakika sonra çıkartıp tekrar malzemeler.
Bir kenara kızardıktan sonra çıkartıyoruz.
Tamam, bekleyelim abi.
Tabii ki.
Çıkartalım.
Az önce attığımız yuvarlak pidemizi fırından çıkarttık.
Şöyle az az pişti abi.
Evet, azıcık pişti. Şimdi biz buna ilk etapta kaşar koyuyoruz alt zeminine.
Üstünde benekli benekli oldu böyle. Bunu kaşar koymasan da tandır ekmeği olarak yiyilir abi bu.
Evet, çıtır çıtır, aynen öyle.
Çıtır çıtır üstüne ekmek şeyi mi sürer, tereyağı mı sürersin?
Tereyağını süreceksin.
Aşırı lezzetli olur bu.
Evet, şimdi kaşar koyduk.
Şimdi normal malzemesi bu değil mi abi?
Evet, normal malzemesi bu.
Yani her zaman böyle bol bol koyuyor.
Evet.
Normal standardı budur.
Evet. Şimdi pastırmayı koyuyoruz bu şekilde.
Kaşarımızı dizdik. Üzerine pastırmamızı diziyoruz böyle. Coşkun abiden de Allah razı olsun diyoruz.
Pastırmamız da Kayseri pastırmasıdır.
Evet.
Çemensizdir.
Allah razı olsun diyoruz Coşkun abiden de.
Evet. Pideyi müşterilerimizle tanıştı.
Böyle bir pide vermiş. İsmini de koymuş.
Şimdi pidemiz hazır.
Abi bu daha pişmeden bile baksana şunlara.
Şimdi biz buna yumurta kıracağız. Biraz daha fırında pişireceğiz.
Ortasına bir tane. Tamam. Ortasına bir tane yumurtamızı kıralım abi.
Evet.
Şimdi ortasına yumurtamızı kırıyoruz abi.
Evet.
Aşama bu kadar. Şimdi tekrar gidiyor fırına.
Şimdi fırına atıyoruz. Yumurtayı birazcık pişireceğiz üzerinde.
Tamam abi. Heyecanla bekliyorum Koray abi. Koray abi, pidelerimiz şu anda pişmesine çok az bir zaman kaldı.
Evet.
Abi pişirirken, ben izlerken burada midemde sesler geliyor. Hadi çabuk diye sesler geliyor midemde.
Evet. Şimdi sizi masaya davet edelim. Pidelerimizi hazırlayalım. Müthiş sunumumuzla lezzetli pidelerimizi yedirelim.
Tamam, biz masamıza geçiyoruz. Pidelerimizi bekliyoruz.
Tamam.
Eline koluna sağlık abi. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
Evet Koray abi, eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Şimdi biz ne hazırladık abi? Bir kıymalı pide hazırladık.
Evet, bir kapalı ince uzun kıymalı hazırladık. Bir de Coşkun Usta'nın favorisi dediğimiz kaşarlı pastırma.
Coşkun abi, Coşkun Kuru'nun favorisini hazırladık.
Evet.
Şimdi ben kıymalı pideyi alıp Coşkun Kuru'nun favorisindeki yumurtayı patlatmak istiyorum abi.
Evet. Kesinlikle tavsiye ediyorum.
Şöyle bismillah diyelim. Şöyle yumurtanın sarısını aldık. Bismillah. Abi çok lezzetli ya.
Afiyet olsun.
Ben senin pidelerini her zaman severek yiyorum biliyorsun.
Afiyet olsun.
Şimdi şu şurada dursun abi.
Pastırmadan da var.
Pastırmadan.
Kayseri tabii, özel Kayseri'den getiriyor.
Kayseri'ye yolculuk mu yapıyoruz şu an?
Tabii Kayseri'ye gidiyoruz.
Bir Kayseri'ye yolculuğumuzu yapalım.
Evet. Bafra'dan Kayseri'ye geçiyoruz.
Bafra'dan Kayseri'ye geçtik. Saniyeler içerisinde.
Kayseri'den İstanbul.
Bismillah. Abi hamurundan tut malzemesine, kalitesine, el lezzetine kadar her şey mükemmel abi.
Evet. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Bizi ağırladığın için çok teşekkür ediyoruz abi.
Biz teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Ben son olarak sana iki şey sormak istiyorum. Birincisi pidenin fiyatını sormak istiyorum.
Evet.
İkincisi de buraya gelmek isteyen kişiler nasıl gelebilirler? Bize bir tarif edebilir misin?
Buraya gelmek isteyen kişiler, burası Ziverbey ile Kızıltoprak arasında bir yer. Instagram'dan veyahut da Google'dan adres, tabii konumdan bakabilir.
Ben konum bırakacağım. Ha, ben en iyisi konum bırakayım videonun altına, öyle daha güzel olur.
Evet. Marmaray'la gelmek isteyenler Söğütlüçeşme'den Fener Yolu istikametine doğru yürümesi lazım. Ortalama bir 7-8 dakika yürüyüş mesafesiyle. Arabayla gelindiği zaman da Fenerbahçe Stadı'na yakın oluyoruz.
Son olarak da pidelerin fiyatını rica edebilir miyim Koray abi?
Tabii. Kıymalı 129 lira, kaşarlı pastırma Coşkun Usta'nın favorisi de 165 lira.
Tamam. 129 lira, 165 lira.
Evet.
Bir de servis olarak İstanbul'un her yerine mi servis yapıyorsunuz abi?
Tabii İstanbul'un her bölgesine servisimiz var. Bulunduğumuz bölge tarafında birçok yere çok rahat bir şekilde getiriyoruz. Fakat uzak mesafelere, yani bizden mesela karşıya buradan pide istendiği zaman en az 10 pide alınması lazım. 10 adet pide getiriyoruz.
Sizi aradıkları zaman zaten siz bu sınırı bildirirsiniz, belirtirsiniz.
Tabii bildiriyoruz biz müşterilerimize.
Tamam. Arkadaşlar bu muhteşem pideleri yemek istiyorsanız sizi de buraya davet ediyoruz. Konumu videonun altına bırakıyorum. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki mekanda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.